Şimdi bu kameraya düşecekler. Du, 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 du. Düştü. Oh oh oh. Bakalım. Ga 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 düştü. Üç karalı artı kahraman. Vakadani bir de ben şampun. Bu artık kahramanlar. Üç kahraman. Bunlar kahramanlarla bu da düştü, bu da düştü. Bu kaplanan kazandı. Şampun ben yine. Üç kahraman. Çukur. Arkadaşlar şimdi bu kahramanları ne yapıyoruz? Artı kahraman, üç kahraman, artı kahraman, üç kahraman yine, artı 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 kahraman. İki tane bam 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 bam. Ben kazandım yine. Yine ben kazanamadım. Yine ben kazandım ama Asaf kazanamadı. Ondan sonra artık tamamen çok bu da Asaf kazanamadı. Asaf'layım ben. Asaf yine kazanamadı. Yine ben kazandım. Bu kadar. Büyüsü ben kazandım. Asaf ama hep kazanamadı.